Bugün Age of War 2 oynayacağım ve Generals'e giriyorum. Bugün kimi yeneceğim? Hades. Hades kötü bir tanrı arkadaşlar. Oyuna girdim. Diyor ki On be immortal. That miss you and hand you and wind and world and you killed every dogs. Diyor ki seni köpeklerime yedireceğim moruk diyor. Ben de onu hemen öldüreceğim abim. Babamın. Klasik şeyler yapacağım. Oo. Güçlü geldiler. Çünkü Hades arkadaşlar istediğini spamlayabiliyor. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an vuruyorlarmış arkadaşlar. Hiç haberim yoktu ya. Neyse arkadaşlar, yaparım ben. Ben yaparım. Bu sefer böyle tak yaptım. Oo, onlar da ulti bastı. Sıkıntı yok. Bu kadar güçlü olduğuma bakacağım. Evet. Güçlüyüz. Oha! Evet arkadaşlar. Şimdi çağ atlıyorum. Yes. Çağ atladım arkadaşlar. Şu an işim baya baya kolay. Oha adama bak. Adam ne ya öyle? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tank var. En güçlüsü var. Okçu var. Tankın bir alt seviyesi var. Ha arkadaşlar, bir şey unuttum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Oo. Şimdi öldüler. Bak bak. Of. Oha. Nusa tatarinde. <laughs> O gel aklıma. Bakın arkadaşlar ne kadar güçlüyüm ya. Bak bak. Tank var ya, anca iki kişi alabildi. Of, indirdim ama. Hepsini indirdim ya. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum. Bayağı iyi gidiyorum şu an. Of. Oo, o da tank yolladı. Bir saniye, o da tank yolladı. İşler değişiyor biraz. Şu an var ya. Ah, şimdi sıçtınız siz. Arkadaşlar, ben bunları yedim şu an. Net yedim. Net. Net yedim arkadaşlar. Çok kolay yedim. Bakın. Bitti onların işleri şu an. Bak bak. Heh. Başla şimdi. Evet arkadaşlar, yenilmez oldum ben artık şu an. Of. Bir de bunu yükselttik. Oo arkadaşlar, bitti Hades. Hades devri bitti. Hades bitti şu an. Oo. Evet arkadaşlar, şu an Hades bitti yani. İşi bitti şu an Hades. Bitti. Allah. Bu ne böyle ya? Hemen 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 büyücü. Bence ben bunu yendim arkadaşlar. Canına bakarsanız. Derken derken ölmeyecek. Oo, ben bittim. Evet arkadaşlar, Hades'i yendim. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.